Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bebek yeleği yapıyoruz. Bu üçüncü video. 3 videoda anlatıyorum sizlere. Robamı bitirdim. Başlangıcım 90 ilmekti. 2-3 yaşa uygun bir yelek olacak. Artışım şu anda kol sayım 53. Arttırmalarımızı da buradan hesaplayabiliriz. Kolumuz 11'di. 53 şu anda. 11 çıkartırsak 42 ilmeğimiz, yani 21 defa arttırma yapmışız. Şimdi önden hepsini düz ördüm. Modelim bitti. Ona göre ayarladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane modelim bitti. Hepsini önden düz ördüm. Şimdi arkadayım. Arkadan da yakanı bitiminde hepsi haroşa örmüştüm. Şimdi arkadan kolu düz örüp aynı görüntüyü elde edeceğim. Kolu ayrı öreceğim. İlk önce kolları keseceğim. Ondan sonra bedene devam edeceğiz. Arttırmayı da ördüm. Koldayız. Kolu şimdi 53 tane ilmeğim. 53 tanesini düz örüyorum. Hepsini düz örelim. Son kez arttırdım ilmek ve geri dönüyorum. Şimdi lastik yapacağız. Bir düz, bir ters. Kolda da başlangıçta yaptığım gibi makine lastiği yapacağız. Kol sayım 53 yeterli. Şimdi tam buradan ayırdım. Ters dönüyorum. Şimdi Tersi örmüyorum, düzü örüyorum. Tersi örmeden alıyorum, düzü örüyorum. Sadece bu işlemi arkalarda yapıyoruz. Önden bir ters bir düz örüyoruz. Arkadan tersi örmeden alıyoruz, düzü örüyoruz. Bu şekilde kolumuzu ilk önce bu kolu öreceğim, keseceğim. Ondan sonra aynı işlemi diğer kola da yapacağız. 8 sıra ördüm. Bu 9. sıram. Arkadan keseceğim. Şimdi tekrar bir düz ön taraftayım. Bir düz bir ters örüyorum. Bitirdim. 9. sıram bitti. 10. sırada keseceğiz. Kesmeleri de şu şekilde yapıyorum. Tersi ters örüyorum. Düzü düz. Yine bir ters bir düz örüyorum. Kesmemiz bitti. Şimdi bir tığ yardımıyla, iğneyle de olabilir, tığla da olabilir, kolu birleştirelim. İki taraftan da şöyle.
Sıkılaştırayım ilk önce. İki taraftan da birleştiriyoruz. Biraz şöyle bol birleştirelim. Şu sonu birleşmemizi yaptık. Şimdi devam ediyoruz. Arkadan devam ediyorduk. Şu ilmekle topladığım ilmekle şu ikisini bir topluyorum. İki tanesini bir topladım. Ön taraftan da şu açıklıklara ekleme yapacağım. Şimdi aynı işlemi diğer kola da uygulayacağım. Yine 9 sıra öreceğim. 10. sırada keseceğim, birleştireceğim ve kol kesmelerimiz bitecek. Bakın kolum çok güzel oldu. Şimdi aynı işlemi diğer kola da yapalım. Ön taraftayım. Modeli kuracağız tekrar. Bakın şurada bir açıklık oldu. Bunu ilmek çıkartarak kapatacağım. Şimdi tekrar modelimizi kuruyoruz. 8 ön pat, bir tane düz, bunlar sabit ilmeklerim. Şimdi yer değiştiriyoruz ve 3 tane Ters, 2 düz. Tam ortaladık. Şimdi 4 tane ters. Kenarlarda ayarlamak için hep 3 tane tersle 2 tane düzle başlıyoruz. 2, 3, 4. 4 ters, 2 düz. 3, 4. Modeli uydururken, ayarlarken şimdi modelin sayıları tam olması için eksiltme veya arttırma yapacağız. Kolları kestik. Şimdi 1, 2, 3, 4. 2 düz, 4 ters olacak. Bakacağız. 2, 4 ters. Burada sayılarım tam geliyor çünkü 3, 2 düzden sonra 4 ters, 2 düz ve 4 ters oluyor. O yüzden buradan ilmek çıkartıp onu keseceğim. Şurası böyle ayrı dursun istemiyorum. 2 düz, 1, 2 etmeyecek. İlk önce şuradan bir tane alacağım. Şimdi de şuradan da bir tane alayım, yoksa çok ayrı olacak. 1, 2, de bir alayım. Burada yani arttırma yapmamış oluyorum. İkisini bir aldım. Bakın şurada açıklık, koltuk altında açıklık kalmıyor. Şimdi devam ediyorum modelime. 1, 2.
1, 2, hiç arttırma yapmadım. Modelim denk geldi. Denk gelmeseydi ilmek ekleyecektim. Eklememek için alttan aldığım ilmekleri kestim. Şimdi diğer kola geçiyoruz. 1, 2, 3, 4. Tam ortaladık. Şu haraşanın iki yanından değil, ortadaki iki tanesini üstten düz örüyoruz. Burada da sayım denk geliyor. Hiç ekleme yapmayacağım. O yüzden eklediğim ilmeği keseceğim. 4 ters, 2 düz, 1, 2. Bunun kol açıklığı çok yok. Burada bir tane ilmek yeterli olacak mı? Bir bakayım. Şuradan bir tane alınca açıklık kalacak mı? Bir bakayım. Şu ikisini bir aldım. 3. Yok, kalmadı. Bir tane daha alsam yok, kalmadı. 3, 4. Aldığım ilmeği ikisini bir topladım. Sayılarımı ayarlamak için 2 düz, 2, 3, 4, 2 düz. Bu şekilde devam ediyoruz. Dördüncü iliğimi açtım. Koltuk altından sonra 1, 2, 3, 4, 5. modelime geçtim ve ipliğim bitti. Şimdi ikinci ipliğe geçiyorum. Bakın modelimiz bu şekilde duruyor. Yer değiştirmeli. Kolay bir model. Şimdi ikinci ipliğimi takıp aynı şekilde lastiğe kadar bu şekilde öreceğim. Şimdi yeleğimizin lastiğine geldik. Ben şu arada 9 tane model uyguladım. 9 tane modelden sonra 5 tane ilik açtım. Daha açmayacağım. Etek kısmına açık kalsın istiyorum. İsteyen bir tane daha ilik açabilir. 5 tane iliğim oldu. Şimdi modelimin şu anda ön tarafındayım. Aynı bu şekilde yakada yaptığım gibi ilk önce ters örgü, ön patlar bunlar 8 tane ve hepsini ön taraftan ters örgü olarak öreceğim. Arka taraftan lastiğe geçeceğiz. Şimdi önden hepsini ters örgü ördüm. Arka taraftan başlangıçta ve kollarda yaptığım gibi lastiğe geçiyorum. Bir düz, bir ters. Önden de aynı şekilde bir düz, bir ters hepsini öreceğim. Arkadan makine lastiği, düzleri öreceğim, tersleri örmeyeceğim. Şimdi arkadan ve önden bir düz, bir ters örüp geliyorum. Arkadan ve önden bir ters bir düz örgümü ördüm. Şimdi tekrar arka taraftayım. Arka taraftan makine lastiğine geçiyoruz. Tersi örmüyoruz. Düzü örüyoruz. Tersi örmüyorum. Düzü örüyorum. Sadece arkalarda bu işlemi yapıyoruz. Ters.
Bu şekilde lastiğimizi örüyoruz. Lastiği bitirdim. Şimdi arka taraftan kesmelere başlayacağım. Kesmeleri kolda olduğu gibi aynı şekilde bir düz bir ters örerek keseceğim. Bir düz bir ters. Bu şekilde kesiyoruz. Yeleğim bitti, kestim. Çok güzel ve şirin bir yelek oldu. Kolay, modeli de çok kolay, örmesi de çok zevkli bir model. Arkadan görünüşü. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınız da benim için önemlidir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.